Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi çatımızdayız. Kuşlarımızı açtık. Kuşumun orada yemlikte yemiyor. Ona bir müsaade etmeyelim. Umarım iyisinizdir. Baba bir sal. Yemi bırak. Şu yemi yemiğin içine bir atayım. Attım. Şiyar Reis gelmiş. Şiyar hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Aynı var mı? Olsun. Posta getirdik.
Geçen, geçen sefer saldığımdan hangi postan gelmedi?
Beyaz tek gelmedi. Sen dediğin gelmedi.
Yavru mu?
Yavru.
Diğerleri geldi.
Diğer hepsi geldi. Tek beyaz gelmedi. Sen dedin.
Peki ne getirdin bize?
Posta içinde birkaç tane daha yeni var.
Yeni var mı? Kaç tane yeni getirdin?
Yeni var.
Yavru getirmişsin yine şey.
Beş tane yeni var.
Yavru getirmişsin. Şurada bir tane yavru var.
O yavru kendi yavrum.
O yine tehlikeli. Yavru kuş getirmeseydin keşke.
Ona güveniyorum ya.
Niye güven? Onun ne özelliği var?
Geziyor abi en azından.
He?
Geziyor, o iyi gezdi.
Hadi başla bakalım ne salacaksın ilk. İlk en güvendiklerini sal. O Çorum'u en sona bırak.
Çorum'u salayım ya. Çorum'u mu?
Çorum'u en sona bırak.
Bu geçen bu geçen firardan var ya bu o.
Kaç, içeriden kaçtı ama.
He, şimdi yavrular var zaten.
Göster bakayım.
Yavruya bakıyor zaten.
Evet arkadaşlar böyle bir posta. Markalı var. Marka mı var ayağında?
Kendi markam var.
Oo, sonradan mı taktın ama?
Yok yok. Takı geliyor gene büyük marka.
Senin yavrun mu?
Yok. Ama yavruyken yani bizde de. Yavruluktan beri bize.
Tak bakalım. Sal bakalım.
Bu basmaz abi. Ha bas.
Basmaz mı?
Bastı.
Sen çok film izlemişsin ya. Basmaz diye.
O geçen firardan işte bu.
Ağaç getirmişsin.
Az getirdim abi ben.
Şimdi kalkar. Hazırlan. Gayet uyum sağladı. He?
He.
Birazdan feda eder. Yabancılarıma da. Oo çok aç lan şiar. İçsin abi, suyunu da içsin. Hayvan en azından yerini rahat bulsun. Of ne su içti be. Giderken suyun parasını bırak şiar. Bitir. Bir beş litre suyu bitirdin ha. Çatıda suyu vermedin mi sen bunlara? Ha bir daha içecek.
Yok ne, ne kümesi aldı geldi.
Bir daha içti bak. Kümesinde su yok senin hacı.
Var var su var.
E niye böyle susamış bu hayvan, yanmış?
Sabahtan beri yolda ben bir saattir hayvan işte.
Ha doğru. Hadi güle güle. Güzel. Dur biraz onu bir çekeyim bakayım. Dönecek mi burada? Dönecek mi sence? Gösterecek mi kendini bize?
Gösterir ya.
Evet arkadaşlar bakıyoruz. Bir yerden gösterecek mi kendini yoksa direkt gidiyor mu? Hala piyasada yok. otuz saniye.
Ha şurada bak abi.
Oo. Roket. O senin orayı bulur.
He?
Arkadaşlar kuş direkt gitti.
Baksana nasıl gidiyor. Ama terse gidiyor.
Arkadaşlar direkt gitti.
Bak.
Yok bulur abi, o gitti. Arkadaşlar kuş bir saniyede cezaevine gitti buradan. Getir bakalım. Durmayacak kuş hemen kendini belli ediyor. Anlıyorum zaten hareketlerinden. İnandık biz size.
Bu ne bu bakayım?
Sadece ellesin abi şöyle.
Ellememe gerek yok. Çok güzel posta. Bu ne?
He?
Ne bu?
Bu geçen işte hani attım ya. Mardin gibi gitti böyle.
Mavi bu. Benim bizim beğendiğimiz mavi bu.
Bu o. Aynen seni beğendi.
Sal abi.
Aynısını yaptı.
Senin yavrun mu bu yoksa yavruluktan beri sende mi?
Bu yavru birine hediye aldım.
Nerede?
O da gidiyor bak abi, aynı gidiyor, çekebiliriz. O da aynı yere gidiyor zaten.
Dümdüz mü gitti?
Onun da aynı yere gidiyor bak. Döndü. Caminin arkasından çıktı bak. Bak çıktı bak geldi.
Oho tene ha çıktı çıktı tenerde arkadaşlar.
He.
Oho. Roketi izle.
O onu bulur ama. Yerini.
Direkt yerine.
Güvendim, güvenmedim var birkaç tane.
Evet arkadaşlar.
Arap'a güvenmiyor.
Ayarları al. Önce ayarları sal. En güvenmediklerini sonra bırak bakalım. Bu ikisi direkt yerine gitti zaten.
Bu da abi çok iyi bir posta. Yabancı ülke postası.
Ne var ayağında marka bakayım. Ne yazıyor? Ne yazıyor burada? Ben ne yangınlar gördüm. Öylece bırak beni. Tamam sal.
Bu da basmaz.
Basmaz mı? Sen iyi şarkılar biliyorsun. Basma da fistan. O da su içsin dur. O da su suyu.
O, o da susamış.
O da, ona da suya müsaade edelim ama kalkacak durmaz o. Evet. Zeytinyağlı yiyemem aman bas.
Dün yarışma olmuş, İstanbul Düzce yarışması.
Gördüm bugün de vardı sanki sabah bir şey vardı sabah.
üç yüz tane birden düştü bizim oraya. üç yüz tane birden yavru hepsi. Hiçbiri, bunun arasını aldım aldım, döndürdüm döndürdüm, hiçbiri yemedi. Dama iniyor, gelmiyor. Orada tekrar kalkıp gidiyor.
Aa, dün, dün, bugün de sabah da bir dünya posta geldi.
Bak hepsi markalı. He?
Sabah da bir dünya posta geldi. Hala gelen var.
İşte İstanbul Düzce yarışması.
Kalk lan git yerine. Hadi güle güle sana. Hadi güle güle. Bir daha da ayağını basmaz buraya. Arkadaşlar ayağını kalkan ayağını kesiyor buradan. Gitti değil mi?
Şu an bir tanesi bastı, bir tanesi basmadı.
Evet. Basması önemli değil. Hayvan gelmez ki bir de. Baksana hiç göstermiyorlar bile kendilerini. Roket. Posta kuşağı.
Ha bak abi.
Ha, aynen. Burada arkadaşlar gidiyor. Gel bakalım sıradaki hangisi?
Yavru salalım.
Yavruya en son en damarları çıkar.
Yavru gider.
En damarları çıkar sen.
O adamın şeyi vardı ya o. Bak eşi de içinde.
Eşini göster.
Bu da ayak basar. Geçen kümese girdi ya.
Benim kuşlar yere inse ayak basar da. Oğlum kuş bu nedir ya? Bunun markası ne yazıyor bakayım?
Bu da markalı abi. Bu on beş yaşında bir kuş herhalde.
Gitme burada. Tamam sal. Ha, basar basar. Aynen kardeşim.
Eşi de burada ha.
Aynen kardeşim basar. Basar kardeşim. Dur o buradan tur atacak şimdi ben biliyorum o.
O eşi burada ya, bence uç, uçacak burada. Belli.
Eş düşkünüm hala.
Eş düşüyor, yumurtaya koyuyor.
Bir dakika bakalım. Aha orada.
Aa uçuyor abi.
Evet.
Getir eşini getir de eşiyle buluşsun.
Ha burada bak abi gidiyor.
Arkadaşlar kuş burada rokete bağlayacak. Eşini getir eşini.
Eşi salın hemen eşini bulur zaten. Eşi de ta arkada.
Çakmaklı mı eş?
Eşi de bu abi. Çok güzel ya.
Hmm, marka var mı yanında?
Var abi. Gözükmüyor biraz kirlenmiş.
Ne yazıyor? Sen gülün. Sal tamam. Evet bakalım bulacaklar mı birbirlerini. Hiç ayak bile basmadı maşallah.
O bulur. O şimdi eşi onu bulur.
Geçen beraber mi gittiler acaba?
Geçen ikisi beraber gitti. Bence bu saldığım var ya Adana olan, Adana gibi olan. Onu dişi getirdi onu.
Dişi mi götürdü onu?
Büyük ihtimalle onu getirdi.
Nerede şimdi bu?
Çünkü ben hiç güvenmiyordum ona.
Buluşmaları lazım.
Bak dişi çıktı abi. Bak erkek de çıktı arkasından. Bak buldu.
Bakayım. Ha, aynen.
Bak buldu abi onu.
İkisi bir araya geldi arkadaşlar bakın.
Bak bak çaçat yapıyor.
Evet tanıdı mı acaba? Havada tanıyor mu lan?
Tanıdı abi. Şimdi, bak, tanıdı yanında. Bak yanında gitti tamam.
Hadi geçmiş olsun.
Buldu.
Tamam onu erkek onu götürür ha şey.
Şey dişi onu götürüyor.
Dişi onu götürür.
Erkek zaten gitmez.
Evet yavaş yavaş. En güvenli yine o Arap. Arap mı lan bu yoktu geçen.
Yoktu bunu abi. Çok seviyorum kuşu ya.
Bunda marka var mı? Var.
Bunda marka yok abi.
Bu ne ayağındaki?
Kanatlarıyla Mezattan aldım abi bunu iki yüz T L. Adam alışmaz dedi. Güneşi de besliyor. Çatı arasında uçuruyor. Abi alışır dedim. Kanatlarını çektim orada makasladım. Bir ay sonra kanat verdim. Eş vurdum. Eşte tek gözü kör bir posta vardı.
Adama gitmesin geriye.
Yok gitmez. Beni burada uçuruyor. Geziyor kuş hala.
Hatırlar belki. Nerede oturuyor lan?
Güneşi de.
Sal bakayım. Ha, oradan biraz yem at yere insin benim kuşum. İnmez öyle çık çık. Onlar tok. O senin dişi geçiyor erkek yok.
Abi benim dişi gitti. O dişi değil bu. İlk saldım dişi.
İlk dişi mi?
He.
Ha.
Bu ilk saldım dişi.
Arabistan nerede? Şey Arap nerede? Arabistan ne ya?
Arap da gösterir.
Ha, ha geliyor geliyor bu değil mi Arap?
Nerede? Ha.
İki tane geliyor buradan.
Ha, bu benim dişi abi.
Diğeri de Arap değil mi?
Ha, öndeki benim dişi, o yanındaki Arap. Bak diğer ikisi de uçuyor hala.
Arap da güzel uçuyor. Arkadaşlar kuşlar burada turlanıyor ama bu kuşların son turları burada. Evet bak dördü.
Dördü de birleşiyor abi.
Güle güle. Gel bakalım burada başka ne var.
O cicili var abi.
Nal diziliği. Ha, yavru mu?
Kendi, kendi yavrum çok benim abi.
Yavru getirmeseydin keşke. Ayağında diğer ayağında ne var?
Vallahi. Daha kız, ya eş aldı zaten. Daha tam
Şuradan birazcık ver onu ben tutayım. Sen şuraya bir yem at bakayım ufaktan. Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Vay şerefsiz vay.
basma yere bas.
Yere de attım ha. Gelir mi diyorsun o da?
Vallahi abi çok da şey değil ama gelir ya.
Bunda bir soru işaretim var değil mi?
Aynen. Kararsız o. O da uçar burada biraz. Arap uçuyor zaten.
Nerede şu?
Ya Arap kardeş. Baksana abi şunlar gel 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 buradalar abi. Üç tanesi birleşmiş abi bak. Yavru da birleşti onlarla. Ce cezaevinin oradalar. Gördün mü?
Baba, yavru gitti mi onların yanına?
He, yavru da onların yanına gitmiş.
Hani yavru gittiyse onlarla gelir. Başka? Ne baba? He? Anlamadım reis. Tamam. Video çekiyorum video. Video çekiyorum. He? Evet, sıradaki kuşa gelelim. Bu neymiş?
Yeni abi bu da.
Yeni mi bu?
Hı.
Bırak bakalım. Ayağında marka da yok.
Bu basabilir.
Çok güzel kuş ama ha. Oo. Bu ne zamandır uçuyor Şiyar?
Bu tam bir ay oldu.
Oğlum bir aylık kuşu niye getiriyorsun sen?
Bir ay bile olmadı yani. Abi ben biliyorsun beni yani. Biliyorsun sen mi?
Sen delisin. Benim direkt kalkacak. Bu biraz sıkıntı reis.
Bu eşi.
Onun işi mi?
He.
Geçen saldın değil mi?
Eşi değil ama tam böyle peşinde ayrılmıyor yani. Hep onu ötüyor.
Sal bakayım onu da.
O geçen basıp cici. Bak. Gördüler o zaten herhalde. Gitti, gitti. Gördü, gördü.
Arkadaşlar kuşlar vedalaştı. İkisi birden gitti vallahi.
Buradan çıktılar, bak çıktılar abi. O geçen burada kalan cicili var ya o.
Buldu ama geçen.
Buldu ama yerine ya. O da, o da hep onu şey yapıyor.
Paket gibi uçuyorlar. Bunlar nedir? Aa eş vuruyorlar lan. Kanat vuruyor.
He, o zaman o ona biraz yazıyor ona.
Evet. Mapostayı al bakalım. Hiç kimse bilmez bilemez.
Geçen bunu da getirmedim.
Gitti mi bu?
He?
Geçen hafta saldın mı bunu sen? Geçen hafta bayağı oldu lan.
Yok. Yok.
Boncuklar ne kanka?
Güzel duruyor abi. Dişi.
Postada.
Hı. Marka olmadı boncuk takıyorsun.
Güzel, o da bir tercih. Bu kuş durmaz kanka. Bu kuş belli zaten.
Bu kuş gitmeyebilir.
Sal bakayım.
Çünkü benim kuşum değil bu.
Kimin?
Oktay'ın. Gezen kuş değil.
Ha.
Hep çatı üstü uçan bir kuş.
Gider.
He?
Gider bu kuş.
Oktay'ın kuşu, ben karışmıyorum.
Çok güzel posta ama.
Oktay dedi götür dedim. Ver dedim. Çok kuş olsun. Güzel.
Çok güzel posta ama.
Güzel güzel.
Tam senlik.
He.
Yakalamış mı Oktay bunu yavruyken?
Yani onun grubu aynı böyle kuşlar. Biliyorsun zaten, gördün zaten.
Hmm, yavruyken mi yakalamış bunu?
Biraz yani biraz böyle çok yavru değil ki gençti yani. Yaklaşık iki üç aydır onda.
Evet. Bu benim orada videosunu çektiğim her yerden satıştan geliyor denilen kuş mu bu?
Videosu var. Aynen.
Bakalım bugün gelecek mi? Al bakalım şu.
Bu takla atıyor. Çorum Mardin'i bu.
Ha, Çorum vardı. Bu kuş hep satıştan gelmiş ha her yerden.
Bak. Sizde aynı boncuklar burada da var. Belli zaten.
Değişik bir süsleme yapmış Oktay. Oktay'a da buradan selam olsun kardeşim benim, öpüyorum seni.
Oktay hep seviyor. Kuş hala yerde abi.
Tamam, sonra da bırak bakalım.
Bu da basar.
Evet.
Kalktı
Evet. Her yerden gelen Çorum Mardin. Posta birazcık
Ya dört beş sefer sattı onu geri geldi. O da o, o da susamış su içiyor.
Çorum Mardin. O da suya geliyor. Yem versene bana biraz. Sadece hak edene.
Oktay onları doyurdu.
Bunları bakacağız.
He. Oktay ya.
Ver.
Yakışır mı sana doyurmak ya?
Dur bakayım. Bırak bakalım doyurmuş mu anlayacağız. Çok doyurmuş ama bu kadar okey söyle bu kadar doyurmasın. Yani posta yemin peşinde koşuyor. Neyse yemimizi de yediler. Yavaş yavaş bir sopa vuralım bakalım. Hayallerimizde kuşlar. Evet kaldırdım. Oktay'ın Çorum Mardin'i geldi.
Ha geri indi. İkisi geri indi.
İkisi birden geri iniyor.
Tüh. Bunlar kaldı abi burada.
Evet post. Postaya kalmazlar. Posta yere indi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Çorum.
Yani hemen gittiler.
Bana oradan yemini getirsene. Komple doldur ver. Yarıya kadar doldur versene.
Kovayı mı?
Ha kovayla getir cebime doldurayım. Çorum Mardin uyandı, burası yer olmadı. Tamam babuş.
Yok, yem yok.
Gel gel gel. Evet arkadaşlar Çorum Mardin orada. Bakalım atlayacak gel. Utku mu lan o? Şiar burada. Şiar kuşları getirdi bak postaya. Bir tane de kümesin üstünde. Oğlum bangaloru getirsene ya.
Bu.
Utku bana çekiliş çıkmış. Çekiliş. He? E niye almadın? Niye almadın? He? Ha iyi tamam. Evet arkadaşlar Çorum Mardin'le şey burada. Utku gidiyor bu arada. Utku'yu merak edenler şöyle biraz yem atayım şu kuşlara. Evet Çorum Mardin kalkacak. Kalktı. Posta kaldı. Çorum Mardin tekrar geldi. Utku aşağıdan ıslık çalıyor. Utku'yu da size göstereyim. Nerede o karaktersiz?
Bakalım takla bak.
Benim kuşların onlar mı kaldı? İkisi de gitti bak.
Sekizde var takla.
Neredeler? Seninkiler geliyor postaların. Aşağıda.
Aa, benim Arap'la şey uçuyor burada hala.
Aha arkadaşlar iki tane kuş da kalktı. Bakalım. Oo bunlar da şey oğlum, bunlar da gider. Rokete, rokete bağladı.
Bakıyorlar ama.
He?
Bakıyorlar.
Yok yok onlar gider hacı. Şey var ya, Yaboz posta gibi olmuş o Çorum Mardin. Gider ikisi de. Ama iyi takıldılar.
Ee, iyi.
Arkadaşlar kuşların hepsi gitti. Şiyar yine akşam bize video atarsın herhalde.
Atayım mı video?
Bir zahmet sonuna da ekleyeyim.
Senin tahmin ettiğin hangileriydi?
Ben yavru postandan biraz gıcıklandım o kadar. Diğerleri gider.
Diğerine gider mi?
Evet.
Tamam çekeriz abi akşam. Çocuğu arayayım hatta.
Sen çeksen gidince. Geçen çekmemiş miydin?
Evet. Tamam ben çekeyim.
Çorum Mardin gitti herhalde değil mi?
Uçarlar abi.
Onlar da gider ya. Onlar da zehir gibi.
Çorum abi.
Arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz ama kuşlar piyasada yok harbiden. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.